C K. Yani aynen öyle. O bir şey geliyor baba, ne geliyor baba? Allah. O ne öyle? O ne öyle? O ne? <laughs>
Can bir can afacan.
Ananımını koyacağım.
Araba tutuyor, vurma sakın.
Nine F'im var be hacıyım.
Ulan yavaş lan.
Puh, yazıklar olsun.
Pislik.
Lan. <laughs> Telefona bakıyordum ama.
Of ya niye niye kanka niye kanka? Klip atsana burayı. Şey gibi oldu. Ee, farz et.
Pis illegal. Hayır, sen illegal.
Oğlum ben çok çirkin.
Tişörtünü çıkar.
Oğlum, oğlum ben.
Çıkar
Uga muga.
Çıkar bakayım tişörtünü.
Bir şey diyeceğim, birbirinizi işaret etsenize.
Oğlum içine sen ne giyiyorsun öyle?
Böyle.
Nasıl ya?
Birbirinizi işaret edin o Spider-Man şeyi gibi. Oğlum aynısı, yemin ediyorum.
Peki, Kardeş misiniz yoksa biriniz birinizin babası
Ben şimdi şöyle anlatayım. Normalde Ryder benim. Ben Ryder. Ee, biraz yandım motor.
Ha, patlatması lazım yani adam hırsızlık şerefsizler varsa.
Hmm. Keşke bir patla bir, bir tane patlatmayla olacak iş gibi değil gibi duruyor.
İşte iki tane patlatacaksın gibi.
baktığında. Ama orada bir tane de şey var. Elektronik cihaz var.
Onu da işte yani yapacaksın, hackleyeceksin. Kim yapacak hangi şerefsiz
Ama neyle ekleyeceğiz işte.
Hangi şerefsiz ya o?
Yani.
Oğlum neyle ekleyeceğini bilmiyor musun gerçekten?
Hayır, ne neyle ekleyeceğini nereden bileyim?
Yani onu bir tane <laughs> lazım.
Anladın mı?
Belki ikidir.
Beraber mi bot bağladık seninle Zafer?
Karnım acıktı. Ondan yedim.
Anladım. Bir de arkadan çorba iç, bir makarna koy. Ulan çikolataları yedin, donatları yedin.
Yani ee, bir şey söyleyeceğim.
Ba doma, bıçaklarım.
Şimdi e, yemeğe hakkı olduğunu düşünüyorum. Zafer'cim.
Bana bir daha Zafer'cim de bak, ben nasıl canını sıkacağım şuradan.
Karnı acıkmış.
Şimdi amcam bir ufak bir ticaretim var, onu halledeyim geleyim. Konum at bana. Bana niye orospu çocuk diyorsun, anamı nereden biliyorsun? <laughs> Hemen bekle geliyorum. Tamam hadi görüşürüz.
Bu arada bir şey göstereceğim size.
Erşan'ın
Şimdi hemen kolleri baba şu Rider'a cana falan verelim. Bunlar hemen üç kişi
satarız baba, ben de ver bana bana da ver satayım hemen serisinden. Şöyle bıraktım seni, iyi misin?
Değilim ama kelepçeyi acil çözmen lazım.
Aç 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 aç. Allah'ım sana şükür, ne oluyor lan?
Kelepçeli?
Sarımsak ne yapıyorsunuz siz?
Anam anam anam.
Taşıyoruz biz, taşıyoruz.
<laughs> Baksana ayakkabıları da yok kızın. Bakayım siz aranıyordunuz en son.
He, ayakkabımdan tanıyorum.
Oha, cuma gününe kadar aranıyor, aranıyor.
Nasıl?
Tırıt.
Evet. İkiniz de aranıyorsunuz. Siz ne yaptınız Eva?
Tırıt değiştirelim.
Marketten kaçtık.
<laughs> Cuma gününe kadar aranıyorsunuz. Yarın öğlene kadar.
Bak geldi. Ailemizin karavanı geldi. Rıfat mı? Nasıl gidiyor amirim?
Evet, Rıfat galiba artık yok.
Ben bir şey yapmadım. Liza yaptı, Liza. Liza sürüyordu.
Neyse hadi görüşürüz. Niyazi.
Ortadaki malikane için mi lazım üç buçuk milyon?
Evet. Şaka Amirim.
Oranın, Oranın da oranın talihsi çok.
komiserim.
Alacağım orayı ya yakında.
Da istiyor.
Bizim bu departmanın fonu var mı bilmiyorum. Eğer fonda para varsa onu Manchester City'ye yatıralım. Bir buçuk yüz.
Ya değdi mi? Amına kodum. Değdi mi benim lafımı kesmeye? Ben de bir şey
Bunu mu
Ben bir şey sanıyorum.
Öleceğim. Gel lan gel. Gel gel bırak.
Ne yapıyordun, ezdi beni. Çok kötüyüm, çok kötüyüm, ezdi beni.
Cemal.
Görev adamıyız da öldük. Aa!
Şu an çok duygusal bir konuşma yapacağım. Sikerim belanı. Beni bozarsan.
Ne bozarsam mı?
Hı.
Yap.
Bak ciddi ciddi söylüyorum.
Tamam, yap.
Sıfır şaka. Oğlum iyi ki seni tanımışım lan. Seviyorum seni.
İn aşağı.
Oğlum arkadaş <laughs> ya, ya sen niye sinirleniyorsun direkt, gel buraya. Oğlum ar-
Erkek erkeğin elini tutar. Amına koydum seni. Öpüşelim bir de karanlık bir yere çekeyim. He?
<laughs> Oğlum bak duygusal bir konuşma yaptım sana.
Yiyişelim. Yavrum, duygusal konuşmanın sonunda niye elimi tutuyorsun sen?
Ne var oğlum, kardeş kardeşin elini tutamaz mı amına?
Tutamaz amına koyayım.
Anladım ki sen beni sevmiyorsun Serdar.
Nasıl sevmiyorum? <laughs>
Ya sen şapşik misin?
Ya elini çekiyor amına. Çek elini.
Tamam lan tamam.
Mukap patronsun. Al şeyinden. Çalışmıyor mu elemanların?
Kardeşim. Eleman mı? Lan elemanların işi bıraktı. Eleman arıyorum. Şimdi şöyle. Ben de bir buçuk milyon para var aslında ama onu diyor. Ananı avradını sikeyim. Borç istedik. Canımızı aldın ama Allah. Yokmuş gibi hiçbir şey yokmuş gibi git bir daha amına koyayım. Aa. Aa. <laughs>
Abi nasıl böyle bir şey yaparsın? Abi adamın ölmesi gerekiyor. Oradan nasıl atladın yani?
Beyaz Komet var.
Beyaz Komet ne?
Beyaz Komet kapıda.
O da alın chat sapıttı. Bir şey yok ki kanka. Sevgilinle buluş ya da hastaneye git onu al. Aşkım. Aşkım hastane önüne çıktı, seni alıp gezdireyim aşkım. Allah'ım ya Rabbim ulan var ya. Yapıyorsunuz ha bu sporu. Abi ya. Çok küfür.
Bu saatte bulamazsın diye vereyim dedim.
İyi yaptın, iyi yaptın, iyi yaptın. Ben de sana veririm.
otuz yedi tane var, idare edersin, okey.
otuz yedi yetmez bana. Ama ne yapayım, satmaya başladım.
E tamam, şimdilik idare et. Ee, millet şöyle bir, ben sana bir saate yine buluruz ya.
Ya ben bulurum da bula bulamıyorum işte.
Tamam dur bir dakika, birini arayacağım, bekle.
Tabii ki de karakter için böyle konuşuyoruz. Niye normal konuşmam öyle olsun? Hayatım.
Sana bir şey diyeyim mi?
Öyle bir tanesi.
Buradan bir bok olmaz.
Denemeden bilemez.
Kardeşim soyma kardeşim.
Ne yapıyorsunuz lan?
Yapma. Hırsız. Ayıp değil mi lan soyuyor?
Hırsız mı?
Soymayın lan marketi.
Susun lan.
Çıkın lan marketten.
Polis gelecek oğlum. Oğlum ayıp değil mi lan?
Amirim, ben girdim, ben
Ayıp değil mi lan? Hırsızlar.
Lan
Amirim, ben Ben
Soyma lan, soyma soyma. Soyuyor soyuyor. Ben ben suçsuzum.
Lan
Ben suçsuzum.
Amirim, para
Ben suçsuzum.
Hanginiz soyguncusunuz?
gittim, ben bir şey Soyguncu.
Bu bu kırmızılı.
Ben Ryder'ım abi, ben yarışa, şey, şey
Kırmızılı. Ya ne Ryder'ı ya? Yalan söyleme. Yalan söyleme bak içeri girdim.
Ulan Hanginiz soyguncusunuz?
İçecek alıyordum. Bak içecek alıyordum.
Abi bu soydu ya. Diyorum ben para çekmeye gittim.
Bak.
Yaslan lan duvara.
İçecek alıyordum.
Ya abi, Hüsnü abi.
İçecek alıyordum.
Kim bu cugular mı?
abi.
Komada mı?
Hüsnü abi, üzerime bak, üzerime bak.
Şöyle bir yaslan şuraya.
Bak.
He.
Hüsnü abi üzerime bak, ben götür yapıyorum. Benim alakam yok.
Ben Ryder'layım zaten, beraber geldik.
Hüsnü amirim bak şimdi. Bak şimdi Hüsnü amirim bir şey diyeceğim.
Ben ben emin.
Şu anda devam ediyorum. Yine arıyor. Alo. Tamam, okey, hadi bay bay.
Tamam bye bye.
O şekilde.
Güzelmiş ya.
Denemek ister misin? Şarjı şu an tam dolmadı ama dolduğu zaman sana verebilirim tabletimi veya sen de gidip alabilirsin, deneyebilirsin.
Olabilir.